Turgay Avcı Bey var. Onun dışında e, değerli fikirler gibi. Mesela Osman Özsoy demiş ki Milletin Meclisi, siz burada Türkiye'de el kadar cep telefonu elli milyona satılıyor. Bir arabanın kilosu iki milyona satılıyor demiştiniz. Burada diyor ki Türkiye'de insana verilen değer ne kadardır? İnsanın kilosu kaça satılıyor diyor.
Beş para etmiyor.
Yani e, bir, bir Türk sigorta şirketi Japon kazazedeye topu topu sadece elli milyon Türk lirası tazminat ödemiş. Bundan bahsediyor arkadaşımız. Bunun dışında bir arkadaş diyor ki size bir faks çektim ama bunu kesinlikle okumazsınız diyor. E, ayıp ediyorsun. E, Köln'den Muhammed Dinç, başbuğ Türkiye ne zaman gelecek? İşte o zaman dertler kökünden bitecek diyor. Evet, burada ben şimdi veriyorum arkadaşlara hemen bu faksları. Sizler e, arada geçirip şey yaparsanız. Bu arada bir arkadaşımız konuşmak istemişti. Gene Nur Hanım'ın söyledikleri gibi biz Nur Hanım'a hemen döneceğiz. Buyurun.
Evet. Ee,
Vergisi gelecek. Bu benim Avrupa ile olan ticaret hacmimde Fransız sanayicisi, işte İspanyol sanayicisiyle eşit konuma getirecek. Bir de eşit konuma gelmem için e, sizin e, belki sorularınıza cevap verecek diğer e, bazı kanunların geçirilmesi var. Mesela ben eğer devletin elindeyse ipliğin yüzde otuzu ve diğer bir grupta da yüzde otuzu var ise ham maddenin ülke içinde ve bir ülkede anti kartel yasası çıkmamış ise ve bu ülkede de dışarıdan mal gelişi de yüksek gümrüklerle korunuyor ise ben konfeksiyon sanayicisi olarak tekstil ham maddemi daha pahalı alırım. seksen öncesi durum, seksen doksan süresi içinde yaşadığımız bir dönem. Eğer ben dünyadan mal girişini serbest olarak yapabilirsem Avrupa ile tamamen serbest, üçüncü ülkelerle ise bugünkü seviyemizden başlıyoruz. Yani son üç yılda ben Malezya'dan, Pakistan'dan, Hindistan'dan, Çin'den ne kadar mal getirmiş isem o son üç yılın ortalaması bugünkü seviyem oluyor. Ve büyüme hızıma göre de bu kota seviyeleri arttırılacak. Ben bugünkü seviyemde, bugünkü ham madde girişimle bu pazardaki yerime geçiyorum. En önemli söylemek istediğim nokta ise benim Avrupa dışı ticaretimin ister Karadeniz Ekonomik İşbirliği olsun, ister NAFTA'ya girmeye karar verelim ki mümkün değil, ya da bölgedeki diğer ekonomik işbirlikleri olsun, istersek e, inşallah daha demokratik rejimler olur doğumuzdaki ülkelerle, İslam işbirliği olsun, benim ticaretim serbesttir. Hiçbir şekilde ne ham madde alımımı ne mal satımımı engelleyen bir e, süreç yoktur. Eğer tam, ben soruyu soracağım.
Burada bir soru sorabilir miyim?
Eğer tam üyeliğe geçersek, bugün için sadece Gümrük Birliği sürecini başlattık. Eğer tam üyeliğe geçtiğimiz takdirde ben burada
Şimdi bu işin artık bir siyasi entegrasyon olduğu kesin ortaya çıktı. Avrupa'daki gelişmeler, Türkiye'de gelişmeler. Şimdi aynı çevreler dönüyorlar. Bugünkü Gümrük Birliği'ne, Gümrük Birliği Anlaşması'na bu açıdan itirazlarını koymaya çalışıyorlar bazıları. Yani bu Gümrük Birliği bir ticari işbirliği anlaşmasıdır. Dolayısıyla bizim asıl siyasi entegrasyon içerisinde yerimiz olması gerekir diye bazıları itirazlarını bu doğrultuda yapıyor. Şimdi ben burada çelişkileri aktarmaya çalışıyorum. Yani yirmi yıl önce e, e, bu e, birlikteliğin bir siyasal birliktelik olmadığını, bir ekonomik işbirliği olduğunu ileri sürenler, ki aynı çevre aşağı yukarı, ya doğru söylemiyorlardı halkımıza veyahut da yirmi yıl sonrasını göremeyecek kadar, özür dileyerek söylüyorum, basiretsizdiler. Yani ya tahminleri doğru değildi, Avrupa'daki gelişmeleri doğru değerlendiremiyorlardı veyahut da bile bile halkımızı aldatmaya devam ediyorlar. Şimdi bu işin altını çizmeye çalışıyorum. Bakın burada son derece e, büyük mantıksal hatalar yapılıyor. Bir kere böylesine olaylar tarihin perspektifi açısından e, değerlendirmek lazım bu türlü olaylar. Siz bir siyasal işbirliği yapıyorsunuz. Gümrük Birliği de şu veya bu anlamda siyasal bir işbirliğidir veya işbirliğinin bir adımıdır. Bunun teknik e, değerlendirmesine belki zaman olursa geleceğim ama ben başka bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bir, bir başka toplumla, bir başka veya toplumlarla siz bir siyasal ve ekonomik entegrasyona giriyorsanız, burada en önemli ölçü, en önemli kriter bu toplumların
İştirakçilerden bir tanesi yeni teknoloji alınmasından bahsettiler.
Evet.
Kanaatime göre yeni teknoloji alınması genellikle gayrimümkündür. Ancak teknolojinin ürünü alınır. Yeni teknoloji uzun süre içerisinde daimi bir tarzda hiçbir fiyat ödemeden, maddi fiyat ödemeden alınmaz. Ancak araştırma merkezleri ve araştırma laboratuvarlarınız ülke içerisinde yeni teknoloji üretmediği takdirde, üretmek için de stratejileri ortaya koymadığı takdirde bir süre sonra size verilen teknolojiler hem eski olacak veya o teknolojiler verilmeyecektir. Dolayısıyla ülkenin bir kement içine alınması gibi bir durum ortaya çıkar. Gerek Avrupa topluluğu içerisinde veya gerek diğer topluluklarda, Karadeniz Ekonomik İşbirliği veya Pasifik içerisinde muvaffak olabilmek için kanaatime göre teknoloji üretecek merkezlerin Behemehal açılması, objektif kriterlerle, hedeflerin tayiniyle yeni teknoloji üretimine girilmesi icap ediyor efendim. Bu yolda, bu yarışa girmediğimiz takdirde bütün gayretlerin heba olmasından endişe etmekteyim. Bu noktayı belirtmek için rahatsız ettim. Saygılar sunarım efendim.
Estağfurullah. Bir soru da biz sorabilir miyiz size? Türkiye'de bu konuda bir gayret var mı? Türkiye'de bu konuda müesseselerimiz kifayetli mi efendim?
Efendim bu hususta konuşmaya mezun olmamakla birlikte ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz, kişinin göründür rütbeyi aklı eserinde derler. Binaenaleyh ortaya çıkan eserlere bakarak bu sorunuzun cevabını vermek mümkün olacaktır. Bunun da gene objektif kriterlerle muhasebe yapacak insanlara bırakmayı arzu ediyorum efendim.
<laughs> Estağfurullah. Çok nazik davran. Çok teşekkür ederiz Sayın Uçuş'u.
Sayın Zengin'e bir
Eksik olmayınız.
Hürmet ederim efendim.
İyilikler diliyoruz size.
Başarılar dilerim.
Sağ olun. Buyurun.
e, benim Sayın Zengin'e bir sorum olacak. E, bugün e, Avrupa Avrupa
Daha bitirmemiştim efendim.
Devam edeceksiniz tabii tabii.
Birliği'nde Avrupa Birliği'nde henüz siyasal birliğin oluştuğuna ve oluşacağına ilişkin bir
Hepsine de saygı duymak lazım çünkü her fikir muhteremdir. Yalnız biz şimdi bu girdiğimiz suda en iyi şekilde nasıl yararlanırız? Bunun çarelerini aramamız lazım. Girdik bir kere. Yanlıştır, doğrudur, yanlış da olabilir. Doğru da olabilir. Yanlışları doğruları vardır. Şimdi bizim burada en çok çıkarları, yani Türkiye'nin çıkarlarını nasıl en iyi şekilde yönlendiririz? Hangi müzakereleri, hangi hangi e, seviyelerde, kimlerle nasıl yapmalıyız? Mevcut olan imkanlar çerçevesinde nasıl çıkış yolları arayıp da kendi çıkarlarımızı en önde tutabiliriz? Bence bunun münakaşasını yapmakta çok büyük yarar var zannediyorum.
Nur Hanım'ın da düşüncesi buydu galiba. Asaf Bey, sizin var mı? Bahri Bey bitirecek.
Yani Bahri Bey bitirdikten sonra da olabilir ama ben de bir şeyler söylemek istiyorum, evet.
Evet, bu e, toparlayıcı ve genele ilişkin mi efendim?
Evet.
E, tamam.
Yani Üzeyir Bey'in söylediği şeye bağlayacak bir.
O zaman Bahri Bey hemen toparlayalım. Tamam. O zaman hemen rica edelim Bahri Bey toparlarsanız.
Efendim tabii e, bu şekilde sorulan sorular bir emri vakileri topluma kabul ettirmeye yönelik sorulardır.
Tabii.
Ve dikkatleri sadece o noktaya çekme sorulardır. Biz şimdi evvela toplumun bu psikolojik bağımlılık meselesini çözmemiz lazım. Ondan, ondan sonra biz şunu yapacağız. Yani bunu yapmak lazım. Bir şey yanlışsa, hani atasözü vardır. Yani neresinden dönerseniz karlısınız.
Evet evet.
Zarar neresinden dönerseniz karlısınız. O atasözleri e, yok efendim biz bu yanlış olmasına rağmen işte biz acaba bu yanlışı yanlışı e, asgari indirmenin en yolu yanlıştan dönmektir. Yanlıştan dönmektir. Bununla biz kapalı bir ekonomik modele evet diyoruz anlamında söylemiyorum bunu. Burada son derece Gümrük Birliği Anlaşması'nda da dengesiz bir anlaşma vardır. Taraflı bir anlaşma vardır. Hanımefendi bir yerde ifade ettiler, biz iki tarafız dediler. Halbuki iki taraf değildir. Yani, gerçi öyle görünüyor ama bir taraftan verdi, öbür